Efendim herkese yeniden merhabalar. Doğal ve kültürel zenginliklerini hala içerisinde barındıran Bursa Nilüfer bölgesinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz Nurhan Hanım var. Programımıza hoş geldiniz Nurhan Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
İyiyim. Çok sağ olun. Sizler iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle biraz sizleri tanımak istiyoruz. Nurhan Hanım kimdir?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı e, Bursa doğumluyum. Nuran Dizibüyük. Ee, iç giyim işiyle uğraşıyorum. Ee, yaklaşık on yedi yıldır. Severek yapıyorum. O şekilde.
Peki biraz bünyemizden bahsetmek gerekirse neler yapıyoruz burada? Hizmetlerimiz nelerdir?
E, hizmetlerimiz e, bay, bayan, çocuk, bebek, iç giyim üzerine, çorap üzerine, mayo üzerine, pijama, özellikle pijama ve mayo üzerine e, bu işin ticaretini yapıyoruz, bu işin satışını yapıyoruz.
Hı hı.
E, maksat müşteri memnuniyeti, müşterilerimizin aradığı, ihtiyaçları olduğu ürünleri bünyemizde barındırıyoruz.
Hı hı.
E, pamuklu ürünler, e, bambu ürünler, modal ürünler başta olmak üzere mağazamızda müşterilerimize, e, bulunduruyoruz.
Aslında ürün hacmimiz oldukça geniş gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Peki biraz kaliteden bahsetmek gerekirse neler söylemek istersiniz?
E, Türkiye'de yerli üretimde belli başlı markalarla çalışıyoruz. Hani iyi diyebileceğimiz, gerçekten iyi, e, müşteride memnuniyet yaratabilecek, e, markalarla çalışıyoruz. Yelpazemiz geniş. Zaten, e, iç giyim sektörü çok farklı kategorilere ayrılabiliyor kendi içerisinde. E, müşterilerimiz değerli, ürünlerimiz de öyle. Doğru ürünü doğru müşteriyle buluşturmaya çalışıyoruz.
Peki yerli üretim satışı olduğunu biliyoruz ama ithal üretim satışlarımız da var mıdır?
Evet, ithal ürünler de satıyoruz. Ee, çünkü, e, yerli üretimin cevap vermediği demeyeyim de, e, biraz daha tarz, model, e, kafalardaki, e, isteklere ulaşmak için ithal, e, mallar, ithal ürünler de satıyoruz.
Hı hı. Her aslında zevk, her modele göre ürün getirtebiliyorsunuz.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Çünkü bir ithale geçtiğin zaman tarzı, havası biraz daha değişebiliyor. Yani gerekli oluyor kesinlikle.
Peki röportaja başlamadan önce aslında bir web sitemiz olduğunu konuştuk ama e, buraya gelemeyen müşterileriniz sizlerden hizmet almak isterlerse bir e, şehir dışı, şehir içi kargo sistemimiz var mıdır? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. E, online satışta da varız artık. dila iç giyim nokta com nokta t r. E, müşterilerimiz maz-, e, şehir dışı, Bursa dışı yaşayanlar, e, ve Bursa büyük bir şehir. E, Nilüfer bölgesine uzakta yaşayanlar yine, e, müşterimiz olarak bizi online'da ziyaret edebilirler.
Peki iki tane şubemiz var dedik ama ortalama kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
E, iki şubeyle şu anda devam ediyoruz. E, şu anda altı personelimiz mevcut. altı kişiyle, e, altı arkadaşımızla birlikte bu işi götürüyoruz.
Peki daha sonradan e, tekrar bir şube açma gibi hedeflerimiz var mıdır?
Eee, bir konuda uzmanlaşmak güzel. İç giyim sektöründe artık yaklaşık on yedi on sekiz yıllık bir tecrübemiz var. Eee, tabii ki şube sayısını arttırabiliriz. Çünkü Bursa üç buçuk dört milyon, e, bir, e, sayıya ulaşmış bir şehir. Yani bir Nilüfer bölgesinde değil de farklı farklı ilçelerde de şubeler oluşturmak, yapmak, başarılı olmak istiyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Buradan son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, izleyenlerimizi mağazalarımıza bekliyoruz. En azından, e, bir ziyaret için gelsinler, yerimizi görsünler, sitemizi ziyaret etsinler. E, biz işimizi severek yapıyoruz, sloganımızda da olduğu gibi. İçinde aşk var sloganıyla başladık ve o şekilde devam ediyoruz. E, onlarla mutluyuz, işimizi severek yapıyoruz. Kapılarımız açık, bekliyoruz bu şekilde.